Hollanda ve Belçikalı bilim insanları yaptıkları araştırma sonucunda K vitamini eksikliğinin çeşitli komplikasyonlara yol açabileceği, Kovid-19 hastalarında ise ani ölüme sebep olabileceği sonucuna ulaştı. Bilim insanlarına göre elastik lifleri tahribattan koruyan MGP proteininin aktivitesinden sorumlu olan K vitamininin eksikliği, Kovid-19'da çok ciddi akciğer hasarına yol açan önemli faktörlerden biri olmanın yanı sıra vasküler esnekliğin azalmasına neden olan komplikasyonlara yol açabiliyor. Vücut, hasarı iyileştirmek için kan damarlarının duvarlarında kan pıhtıları oluşturuyor. Bu durum kan dolaşımının bozulmasına, hatta ani ölüme neden olabiliyor. K vitamini ayrıca kan damarlarının iç yüzeyini kaplayan hücrelerde sentezlenen kan pıhtılaşma sistemini baskılayan protein S'yi aktive ediyor. Bununla birlikte K vitamini eksikliği Kovid-19'da ciddi komplikasyonlara ve ani ölüme neden olan vasküler hasara ve tromboz oluşumuna yol açabiliyor. Madem K vitamini bu kadar önemli, o zaman K vitamini hakkındaki sorularımıza cevap bulalım. K vitamini eksikliği nedir? K vitamini hangi besinlerde bulunur? K vitamini eksikliği belirtileri nelerdir? K vitamini eksikliği nedenleri nelerdir? K vitamini eksikliği teşhisi nasıl konulur? K vitamini eksikliği nasıl tedavi edilir? K vitamini eksikliği nedir? K vitamini iki farklı türü bulunan, yağda çözünen bir vitamin türüdür. Bunlardan ilki olan K1 vitamini, ıspanak, lahana gibi bitkilerle birlikte vücuda alınır. Diğer tür olan K2 vitamini ise bağırsaklarda bulunan bakteriler tarafından doğal olarak üretilir. Vitaminin her iki alt türü de vücutta benzer şekilde çalışır ve kanın pıhtılaşmasından sorumludur. Pıhtılaşma için gerekli olan proteinlerin üretiminde görev yapan K vitamini, vücudun içinde ve dışında aşırı kanamayı önler. K vitamininin besinlerle birlikte vücuda yeteri kadar alınmaması, vücutta üretiminde sorunların olması veya besinlerle alınan vitaminin emilimine ilişkin bozuklukların söz konusu olması halinde K vitamini eksikliği gelişir. K vitamini hangi besinlerde bulunur? K vitamini, bitkisel kaynaklı birçok besinde çeşitli miktarlarda yer alan bir vitamin türüdür. K vitamini nelerde bulunur sorusuna yanıt olarak verilebilecek en zengin K vitamini kaynakları arasında şu besinler sıralanabilir: Ispanak, pazı, brokoli, lahana, Brüksel lahanası, karnabahar, kara lahana, kuşkonmaz, şalgam, pancar yaprağı, maydanoz, hindiba gibi bitkiler, bezelye, taze fasulye, soya ve Meksika fasulyesi, domates, kırmızı veya beyaz et, ciğer ve böbrek gibi sakatatlar, yumurta, süt ve süt ürünleri, çilek, üzüm, kivi, böğürtlen, yaban mersini, avokado, incir, nar gibi meyveler, fındık, ceviz, kaju gibi kuru yemişler. Az önce saydığımız zengin K vitamini kaynaklarının tereyağı, zeytinyağı gibi yağlarla bir arada tüketilmesi K vitamininin kullanılabilirliğini arttırıyor. K vitamini eksikliği belirtileri nelerdir? K vitamini eksikliğinde görülen en önemli belirti aşırı kanamadır. Vücutta kesilen veya yaralanan bir bölgede kanın pıhtılaşmasının gecikmesine bağlı olarak aşırı kanama görülebileceği gibi vücudun herhangi bir yerinde yara veya kesik olmadan nedensiz kanamalar da meydana gelebilir. Bunun haricinde K vitamini eksikliğinde görülen diğer belirtiler şöyle sıralanabilir. Ciltte kolay çürüme, tırnak hatlarında küçük kan pıhtılarının görülmesi, vücut mukoza zarlarında kanamalar, siyah renge sahip veya bir miktar kan içeren dışkı yetişkinlerde görülen belirtiler arasındadır. Bebeklerde K vitamini eksikliğini işaret eden belirtilerse şöyle: göbek kordonu bölgesinde kanama olması, yüzde, ciltte, burunda, sindirim sisteminde veya vücudun farklı bir bölgesinde kanama olması, sünnet yapılan bebeklerde iyileşmenin gecikmesi ve sürekli kanama olması, ani beyin kanamaları gibi durumları içerebilir. K vitamini eksikliği nedenleri nelerdir? K vitamini eksikliği besinlerle birlikte yeterli K vitamininin alınamamasının yanı sıra birçok farklı durumda da gelişebilen bir sorundur. Yetişkinlerde oldukça nadir görülen K vitamini eksikliğinde genellikle rol oynayan etkenler şunlardır. Kan sulandırıcı ilaçların kullanımı, antibiyotik kullanımı, K vitamini içeriği çok düşük bir beslenme planının uygulanması, vücutta besinlerle alınan yağların emiliminde bozukluklara neden olan hastalıklar, çölyak hastalığı, Crohn hastalığı ve ülseratif kolit gibi inflamatuar bağırsak hastalıkları, karaciğer ve safra yollarına ilişkin hastalıklar, kistik fibrozis, bağırsakların bir bölümünün çıkarılmış olması. Yeni doğmuş bebeklerde daha yaygın olarak görülen K vitamini eksikliğinde rol oynayan nedenlerse şunlardır. Anne sütünün K vitamini bakımından yetersiz olması, K vitamininin anne plasentasından bebeğe iyi bir şekilde transfer olmaması, yeni doğmuş bebekte yaşamın ilk döneminde karaciğerin henüz yeterli ölçüde kullanılamıyor olması.
K vitamini eksikliği teşhisi nasıl konulur? K vitamini eksikliği belirtileri yaşayan veya herhangi bir nedenle K vitamini eksikliği şüphesi oluşan hastalarda hekimler tarafından tıbbi öykü alınır ve hastalardan kan sulandırıcı ilaç kullanıp kullanmadıkları, antibiyotik kullanıp kullanmadıkları, yağ emilimini etkileyebilecek bir hastalıklarının olup olmadığı öğrenilir. Bu görüşme esnasında beslenme düzenine ilişkin sorular da sorulabilir. Bunun ardından hastalara genellikle protrombin zamanı, PT testi olarak adlandırılan bir test uygulanır. Bu testle K vitamini eksikliğinin olup olmadığı net bir şekilde görülecektir. K vitamini eksikliği nasıl tedavi edilir? K vitamini eksikliği uzun süre devam ettiğinde aşırı kanamalara, bebeklerde ise beyin kanamalarına yol açabilen önemli bir sorundur. Bunun yanı sıra teşhis edildikten sonra yapılacak uygulamalarla K vitamini eksikliği tedavi edilebilir. Tedavi, K vitamininin ağız yoluyla veya damar yoluyla takviye edilmesi şeklinde gerçekleştirilir. Takviyenin hangi şekilde yapılacağına, doz ve sıklığın nasıl olacağına hekim tarafından karar verilir. Beslenme düzenine ilişkin sorunlara bağlı olarak K vitamini eksikliği görülen hastalar diyetisyene yönlendirilir. Diyetisyene yönlendirilen bu hastalar K vitamini içeriği yeterli bir beslenme planına alınır. Eğer siz de K vitamini eksikliği belirtilerinden bazılarını yaşıyorsanız veya kanama problemleriniz varsa hemen bir sağlık kuruluşuna başvurarak muayeneden geçmenizde fayda var. Olası bir vitamin eksikliğinin erken dönemde tespit edilmesini sağlayarak yol açabileceği daha ciddi komplikasyonların önüne geçebilir, sağlığınızı koruyabilirsiniz. Kıymetli dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, zili de aktif etmeyi lütfen unutmayın. Videomuzun YouTube linkini sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak bize destek verebilirsiniz. Sağlığınız için, sevdikleriniz için kendinize iyi davranın.